Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte istanbulkart Mobil'den üyelik silme işlemi nasıl yapılır, üyelik nasıl silinir bu sorulara detay verip sizlere açıklamayı gerçekleştiririm. Öncelikle istanbulkart mobil uygulamasına giriş yapmanız gerekiyor. Uygulamadan e, tüm kişisel bilginizi görüntüleyebilirsiniz. E, kimlik bilginizi vesaire. Ardından e, burada e, bize ulaşım bölümü yer alıyor. Alo yüz elli üç arayabilirsiniz. Bireysel müşteri hattı ya da çözüm merkezinin et i b b nokta com nokta t r mail yollayabilirsiniz. Bu iki kanaldan İstanbul Kart'ın resmi temsilcileriyle görüşme gerçekleştirebilir ve istanbulkart mobil uygulaması üyeliğinizin silinmesini, iptal edilmesi talebinde bulunabilirsiniz. Mutlaka sizlere yardımcı olunacaktır. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.